Rüyada çıkmaz sokak görmek ne anlama geliyor? Merhaba sevgili takipçilerim, bu kanalımızda çağımıza uygun, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada çıkmaz sokak görmek kişi için tüm çarelerin bittiğini gösteren bu rüya, gerçek anlamına benzer şekilde yorumlanır. Hayallerin boşa çıkacağına ve emeklerin heba olacağına, hayatın ve işlerin düzeltilmesinin imkansız olacağına, kişinin elindekini avucundakini kaybedeceğine, hayata sil baştan yaşayacağı çareler arayacağına ve bu nedenle hem çok zaman kaybedeceğine ve hem de ruhsal olarak çökmeye yorumlanır. Rüyada çıkmaz sokağa girdiğini görmek rüya sahibinin mevcut işinin çok büyük zarar ettiğine, ne yaparsa yapsın artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacağına ve iş yerini kapatmak zorunda kalacağına yorumlanır. Kişinin bu nedenlerden dolayı parasız kalacağına, ailesinin geçimini karşılayamaz duruma geleceğine ve daha kötü günlerin kendisini beklediğine yorumlanır. Rüyada yolunu kaybettiğini görmek rüya sahibinin başına hiç beklemediği kötü olayların geleceğine ve bu nedenle maddi ve manevi zarara uğrayacağı gibi çok zaman kaybedeceği anlamına gelir. Başka tabirciye göre bu rüya, rüya sahibinin yalan yanlış olan ve kulaktan dolma bilgilerle hareket edeceğine ve bu yüzden zarara uğrayacağına, gerçekliği olmayan işlerle uğraşmaya ve bu nedenle hem maddi hem de manevi anlamda zarar göreceğine yorumlanmıştır. Rüyada yoldan çıktığını görmek kişi için hiç hayırlı olmayan bu rüya, kişiye gelecek türlü belalı işlerin kapısını çalacağının haberini veren bir rüyadır. Bu nedenle kişinin çok dikkatli olması gerektiğine, aksi takdirde meşru olmayan kanunlar karşısında yasal haklardan yoksun ve doğru olmayan yollara sapmaya, kısa ve kolay yollardan zengin olmanın planlarını yapmaya yorumlanır.
Murat abi telefon aldı mı?
Rüyada ara sokak görmek rüya sahibinin güvenilir biri olmadığına, karşısındaki kişileri yalanlarıyla oyaladığına, elinden bir iş gelmediğine, hiçbir zaman doğru kimliği bulamayacağına ve hayatını boş olarak yaşayacağına, hak yolunu terk etmeye, dedikodu yapmaya ve iftira atmaya delalet eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.